Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlere resimlerimi tanıtacağım. Bir dosyanın içinde. Hadi başlayalım. Ee, ilk başta şu var. Zeynep, bunu yılbaşında yapmıştım. Hatırladığıma göre. Hatırladığıma göre bunu yılbaşında yapmıştım. Bakın bu da çok güzel. Bunu, bunu artık güzel. Aa, durun. Bir tane burada şey güneş yapmışım. Niye yaptıysam. Buralara şey bulut yapmışım mor. Simle bu. Sim yapıştırıcı. Burada bir tane mor pompon var. Burada pom, sarı pompon. Burada bir tane kız var. Burada bir tane kardan adam var. Burada kalp var. Burada Zeynep yazıyor. Burada, burada da su yeşili var. Şimdi ikinciyi alıyorum hemencecik. Dom. Güneşler. Şöyle. Burada bir tane kalp. Bu gemi. Gemi, deniz, kalp. Turuncu kalp olmaz. Arkadaşlar bunlar kırmızı ya. Gör, buradan siz şey görüyorsunuz. Kırmızıları turuncu. Bir dakika. Hemen ikinci resmimize geçelim. Bu ne resmiymiş? Bunu da saçma sapan anneme bir resim yapmışım. Burada bir tane televizyon çizmişim. Böyle. Ha, bakın bunu anlatabilirim. Bu güzelmiş. Arkası böyle. Mu bu. Burada bir tane değişik bir ağaç var. Bunu çok küçükken çizmişim galiba. Hayır. Hayır, tamam, tamam. Bunu bana kuzenim çizmiş. Küçük kuzenim. Galiba yani, bilmiyorum. Ama bunu ben çizemem. Ben böyle çizmem. Burada bir tane ağaç var işte. Mor. Bir tane ev. Bir tane bu ne anlamadım. Örümcek mi bu ne? Bu örümcek mi? İşte bu karalama. Bu bir tane kız. Hadi yine, hadi yine bu iyi. De bu ne? Aa bu şey. Ağaç ev. Ama ağaç ev. Tamam, ikinciye geçiyorum. Tövbe tövbe.
Bunu da yirmi üç Nisan için yapmışım. Burada yirmi üç Nisan. Burada Türk bayrağı. Bu ne? Güneş mi bu? Yeşil güneş. Bulut bulut yeşil bulut. Öğretmenim. Biz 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 biz. Kalp okulumuz. Bizim okulumuz pembe bu arada. Vallahi inanmıyorum. Bunu bu sefer yazıları ilk öğreniyormuşum. Badacığım. Seni seviyorum. Babacım yazacağım ama babadım. Bu da böyle bir resim böyle. Bir tane kız çizmiş. Hep ben erkekleri nedense böyle çiziyorum. Konumuz bu değil. Bu ne? Ulan bu ne? Bu ne? Karalama bir resimmiş. Tamam geç. Bu çok güzel bir tane kız. Bu da kendi eliyle çizilmiş. Bu saçma sapan. Çukun çukur. Ha. Şimdi bunu anlatayım. Hmm. Televizyon. Koltukta kız oturuyor. İki kişi yemek yiyor. Kalp, lamba ve cam. Bence vallahi bunu güzel çizmişim ya. O sırada çok güzel bir şey var. Oh my god. Çok güzel bunu yapmışım. Bir de ben şöyle kinder yapmıştım. Kalpler. Ee, kalpler ve şurada da bir tane kinder çıkıyor. Kinder. Ay ama en güzeli bu değil mi? Fotoğraf çeken bir kız. Ben bunu çok sevdim. Vallahi çok güzel. Yapacağım. Bu da saçma salak bir şey. Aa durun. Aa bir dakika bir dakika. Bu benim tahta. Bakın kağıttan telefon. Çuk çuk çuk. Şunu göstereceğim. Ay buraya bakar mısınız? Neyse. Bakın burada böyle. Şöyle turuncu saçlı bir kız. Ben galiba bir dakika bir dakika. Ben burada galiba Barbie çizmeye çalışmışım. Ve resimlerim bu kadar. Aa durun son bir tane. İşte onu da göstereyim de. Arkadaşlar burada daha... Hı, durun. Şunu göstereceğim. Bir dakika. Bunu ilk